Minecraft parodileri şehrinde her şey düzelmişti. Herkes günlük yaşantısına devam ediyordu. Cıvıl cıvıl kuş sesleri adeta şehrin dört bir yanında yankılanıyordu. Herkes mutlu ve huzurluydu. Ta ki o gelene kadar.
Selamun aleyküm.
Lan oğlum bu ne? Hemen Kerem komisere haber verelim.
Spor zamanı, spor zamanı, Hulk ile spor zamanı.
Yere indir beni. Yardım edin. Bırak, bırak beni.
Tabii hemen bırakıyorum.
Sen kimsin lan?
Ne oluyor lan? He?
Başkanım ben yapmadım vallahi, Hulk yaptı. Kardeşim bu nasıl bir yalan? Sen başkanın evine böyle girmeye utanmıyor musun? Ayıp be ayıp, bizim de özelimiz var.
Ne oluyor lan orada? Bu ne böyle? Hayır, kaçın çabuk.
Ulan ben senin var ya şimdi sorarım sana. Gel ulan buraya. Bana bak, gebertirim ulan seni. Hem kaza yapıyorsun hem Hulk yaptı diyorsun. Hı, vallahi Hulk yaptı ya, yemin ederim. Gel ulan buraya, gel buraya, kaçma. Daha seninle işim bitmedi. Evimizin duvarını tamir ettireceksin. Ne tamir ettireceğim be, ben mi yaptım? Bırak peşimi. Manyak mıdır nedir? Hulk yaptı diyorum, inanmıyorsun.
Gel buraya gel.
Nerede bu Hulk? Al işte, demiştim sana. Şimdi Hulk sana saldırsın da gör bakalım. Ha, ha, bırak beni. Ha, yardım edin, bırak beni.
Ha? Arkadaş fakir, yeşilli adam arkadaşıma saldırma.
Kimse yok mu? Yardım edin.
Sana diyorum yeşil adam, fakir benim arkadaşım, ona saldırma.
Ha? Sen kimsin la hırbo?
Aa, ne oldu bana?
Benim işime karışma.
Canavar Kazım saldır şuna. Şu bana yaptıklarına baksana.
Sen benim arkadaş saldırmak, ben de seni doğduğuna pişman etmek. Seninle kavga etmek, dövüşmek, ağzını burnunu kırmak.
Ha, gel bakalım.
Ne oluyor ya yine, ne oluyor? Bu bağırışma sesleri ne? Hı, bu Kazım. Ne oluyor burada? Hulk nereden çıktı? Eyvah, kavga edecekler bunlar. Kazım hadi aslanım saldır şuna, saldır. Beni ne hale getirdi? Fakir ne yapıyorsun? Şunları gaza getirme. Şimdi kavga edecekler şehrin ortasında. Diğer insanlara zarar verecekler. Kazım saldır aslanım saldır. Artık biz arkadaşız. Kerem komisere bakma sen. O Hulk yaptıklarının bedelini ödemeli. Kazım dur diyorum. Bu Hulk nereden çıktı ya? Burada kavga etmeyin.
Bana bak oğlum, akıllı ol ha, aklını alırım senin.
O kadar kolay mıydı? Senin gibileri çok ezdim ben.
Bana bak yeşil, green screen gibi adamsın, akıllı ol lan.
Bu şehirden ya sen ya ben sağ çıkacağız.
Canavar Kazım alo, gidin buradan, başka yerde dövüşün. Hadi hadi yürüyün, anca gidersiniz. Of be, bıktım ya. Aslında var ya, şu şehirde canavarları yaşatmayacaksın. Tepegöz dahil tüm canavarları bu şehirden kovacağım, az kaldı.
Gel oğlum gel, şöyle tenhaya gidelim seninle.
Senden korkan senin gibi olsun.
Ya Kazım tamam tamam. O kadar da abartmayın yani. Bak Kerem komiser kızıyor.
Sen karışma, onunla benim aramda.
Eyvah, bu kavga büyüyecek gibi. Ne yapacağız biz? Ya fakir, ne oldu sana oğlum? Bu halin ne? Şu Hulk nereden çıktı?
Bir beladan kurtuluyoruz, diğeri geliyor. Kerem komiser, vallahi bu sefer benim suçum yok. Sabah uyuyordum, bir anda evin içine araba girdi.
Anlıyorum.
Meğerse bu arabayı evin içine Hulk fırlatmış. Ah ah, şu canavarlardan bıktım artık. Vallahi bıktım. Artık şehirdeki tüm canavarları gönderme zamanı geldi. Gerçekten gönderelim ya. Sadece şehirde insanlar yaşasın. Evet, öyle yapacağız. Merak etme fakir. Bundan sonra bu şehirde sadece insanlar yaşayacak.
Ulan gel buraya gel. Ne kaçıyorsun? Elimden çekeceğin var.
<laughs> Sen ilk önce atmayı öğren.
Ulan senin ben şimdi sorarım sana.
He, çekil önümden.
Gel bakalım şimdi buraya.
Oğlum ne oluyor lan yine bu şehirde? Şu yeşil canavar ne böyle?
Ulan senin ben var ya, al lan bunu.
Oğlum bunlar birbirlerine koca koca parçalar fırlatıyor. Bize de gelebilir. Kaçalım buradan.
Evet, ev fırlatıyorlar, araba fırlatıyorlar. Baksana şu adamın kafasına az önce araba geldi.
Uzak durun buradan terbiyesiz herifler. Ders yapıyoruz içeride. Ne yapıyorsunuz siz? Okul burası.
Ay öğretmenim, inanmıyorum, bu canavarlar ne böyle?
Çocuklar okula girin. Burası sizin için çok tehlikeli.
Evet, şehirde akşam oldu ve işler gitgide kötüleşiyor. Hulk ve canavar Kazım hala kavga ediyor. Kerem komiser, inanın ki çocuklarımızı okula göndermekten korkuyoruz. Artık şu canavarları şehirden kovalım. Tamam beyefendi, haklısınız biliyorum. Bundan sonra şehirdeki tüm canavarları şehirden kovmaya başlıyoruz. Buna Tepegöz bile dahil. Vallahi Tepegöz'ü kovmasaydık iyi olurdu ama. Yok yok, hepsini kovacağız fakir. Artık başımıza açtıkları bu belalar yetti. Şu dışarıdaki insanlara baksana, hepsi şikayete geldiler. Yani ben artık bu şikayetlerden zaten bıktım. Her gün birileri şikayet ediyor canavarları. Bir gün Tepegöz'ü şikayet ediyorlar. Bir gün Shrek ve ailesini şikayet ediyorlar. Bir gün Savaş ve Barış'ı şikayet ediyorlar. Evet doğru. Geçen gün de birisi bana Hanzo'yu şikayet ediyordu. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım. İlk önce şu Hulk'u şehirden kovarak başlayalım da sonra sırasıyla diğer canavarları da kovarız şehirden. Kerem komiser, bir şey soracağım. Biz koskoca kaslı Hulk'u nasıl şehirden kovabiliriz ki? Öf, bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Onu düşünüyorum ben de sabahtan beri. Tankla karşısına çıksak tankı parçalıyor. Vallahi ne yapacağız hiçbir fikrim yok.
Evet, ben geri döndüm. Bakalım beni görünce şaşıracaklar mı? Şehirde işler bayağı bir karışmış anlaşılan. Gidip hemen Kerem komiserle konuşayım. Selamlar, ben geldim. Özlediniz mi beni?
Hı? İksirci! Bu nasıl oluyor? Sen ölmedin mi?
Tövbe tövbe, ne ölmesi canım, karşınızdayım işte. Allah Allah.
Kerem komiser, bu iksirciyi de kovalım. Şehrimize her geldiğinde başımıza kötü şeyler geliyor. Evet, fakir doğru söylüyor. Zamanında siyah iksiri de sen çıkartmıştın. O siyah iksir zamanında şehrimize çok kötülükler yaptı. İnsanları kötüye çevirdin sen. Şimdi tekrar geri geldin. Ne o, bize siyah iksir mi vereceksin?
Hayır Kerem komiser, artık siyah iksir yok. Kırmızı iksir var.
Şehirdeki canavarları kovmayı istiyorsunuz. Eğer ki bu elimdeki kırmızı iksiri içerseniz onları kovabilirsiniz.
Hayır, o iksirleri içmeyeceğiz. Sen bizi kandırıyorsun.
Bu kırmızı iksiri içen kişi çok güçlü olur. Karşısında hiç kimse duramaz.
Ve bu sayede canavarları şehirden kovabiliriz, öyle mi?
Aynen öyle. Vallahi teklif var, ısrar yok. Keyfiniz bilir.
Bana bak, eğer ki o kırmızı iksir kötü bir şey yaparsa bize, işte o zaman senin peşini asla bırakmam. Kerem komiser, en iyisi iksiri ben içeyim. Eğer ki bana kötü bir şey olursa sen de bu iksirci adamı tutuklarsın. Evet fakir, senin içmen daha mantıklı olur. Hem belki bu halinden kurtulursun. Tamam iksirci, ver hadi o iksiri bana. İçeceğim onu. Umarım kötü bir şey olmaz. Ee, ne kadar süre içinde etkisini gösterecek?
Vallahi iksiri ilk içen kişi fakir. Herhalde bir beş dakika içinde etkisini gösterir.
Ulan daha önce kimsenin içmediği iksiri bize getiriyorsun. İnşallah fakire kötü bir şey olmaz. Yoksa ben sana yapacağımı bilirim.
Merak etme, göreceksin bak. Fakir çok güçlenecek. Bu kırmızı iksir işe yarayacak, güvenin bana. Neredeyse bir senedir bu iksir üzerine çalışıyorum. Eğer ki işe yaramazsa hiçbir şey bilmiyorum. Ama işe yararsa bu iksirden deli gibi satacağım. Parama para katacağım.
Hı hı, İlk önce bir işe yarasın da sonra satarsın. Ne oluyor bana? Evet, işte hazırım. Kendimi çok güçlü hissediyorum. Bir süper kahraman gibi. Bundan sonrasını o Hulk düşünsün. Karşımda kimse duramaz.
Evet, işte işe yaradı. Şunun yürüyüşe baksanıza, kabadayı gibi yürüyor. Sanki dünyayı kurtarmış. Özgüven patlaması yaşıyor. İksir işe yaradı. Hulk'un ağzını burnunu kıracak şimdi.
Gel bakalım buraya Hulk efendi. Artık yaptıklarının hesabını sorma vakti. Neredesin lan? Demek ki oradasın. Ben şimdi sana sorarım. İn çabuk aşağı, gel yanıma. Bana bak Hulk efendi. Senin yaptığın gider, benim anca hoşuma gider. İn aşağı. Ulan şehrimize zarar verme.
Ne oldu lan? Bana mı saldıracaksın? Karşımda durabileceğini mi sanıyorsun?
Bana bak aslanım, şehrimize zarar veremezsin. Bu şehir senin babanın malı değil. Biz bu şehri kendi emeklerimizle yaptık. Sen kim oluyorsun da şehrimize saldırıyorsun? Adamı madam yaparlar ha, ona göre.
İyi hadi gel. Gel de yap bakalım.
Son duanı et, geliyorum. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.